Merhabalar çocuklar. Deneyimizden sonra şimdi sıra etkinliğimize geldi. Mikrop deneyimizde gördünüz. Mikroplar nasıl sabundan kaçıyor değil mi? Şimdi de mikrobu yapacağız sizlerle beraber. Mikrop etkinliğimizi yapabilmek için 2 adet A4 kağıdı, 1 adet kase mikrobumuzun yüzünü yapabilmek için, makas, kalem, yapıştırıcı. Sizde eğer peligon da olursa iyi olur. Bir adet de gözlerini daha belirgin yapabilmek için kırmızı kalem. Kuru kalemle de yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi öncelikle bir A4 kağıdımızın tam ortasına kasemizi yerleştiriyoruz. Kaseyi kullanmamın sebebi tamamen sizin için kolaylık olabilmesi, evde daha rahat çizebilmeniz için çocuklar. Tabii ki de yine anne ve babalarımıza, abilerimize, ablalarımıza çok iş düşüyor çocuklar. Onların sizlere yardımcı olması gerekiyor. Bu şekilde mikrobumuzun kafasını çizdik. Gördünüz mü? Şimdi onlara iki göz ve ağız yapıyoruz. Evet. Bir tane de buraya yaptık. Şimdi ağzını yapıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi de dişlerini yapıyoruz. Dişlerini sizinle beraber öğrendiğimiz gibi üçgen şekliyle yapabilirsiniz çocuklar. Ve mikrobun her yere yayıldığı gibi etrafına şu şekilde küçük küçük üçgenler çizeceğiz. Öğrenmiştik değil mi üçgeni sınıfta? Hatta tavşan yapmıştık üçgenden. Hatırladınız değil mi? Evet öğretmenim dediğinizde duyuyorum sanki. Evet. Sizler de bu şekilde annelerinizin, babalarınızın yardımıyla bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen bunların kırmızıyla gözlerini belirginleştirelim. Gözlerini kırmızı yapalım. Bu gözünü de, dudaklarını da yapalım değil mi? Bir de dudaklarını. Evet, yaptık. Bakın böyle. Siyah kalemle de saçtığım mikropları boyayabiliriz çocuklar.
Bu şekilde hemen size gösteriyorum. Şu şekilde de siyah kalemle üçgen kısımlarını boyuyoruz, tamam mı? Evet. Bu şekilde boyuyoruz çocuklar. Daha sonra el işi kağıtlarımızı küçük küçük ellerimizle bu şekilde yırtma yapıştırma, okulda yaptığımız gibi bu şekilde kopartıyoruz ufak ufak. Tamam mı çocuklar? Çok fazla da büyük olmasın. Bu şekilde maalesef okulda olmadığımız için bu şekilde videoda anlatıyorum size. Bu şekilde mikrobun bütün yüzüne yapıştırıcımızı sürüyoruz. Sürüyoruz, sürüyoruz. Daha sonra bu yırtma yapıştırma tekniğiyle bütün her tarafına, her yer kapanacak şekilde çocuklar yapıştırıyoruz, tamam mı? Önce tamamen önünüzü doldurarak ufak ufak kesip önünüzü doldurun çocuklar. Ondan sonra bu şekilde yavaş yavaş ilerleyerek her tarafını dolduralım. Evet çocuklar, bakın ben biraz yaptım bile. Ben bunu tamamlarken hadi bakalım sizler de yapın ve bana fotoğraflarınızı mutlaka atın, tamam mı? Bekliyorum.